Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli başarılı oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yepyeni paylaşımları sizler için video halinde yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.